Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Evet. Yani öyle. Bu arada arkadaşlar, iki gün önce arkadaşlarım attığım videonun sesi gelmemiş. O yüzden yani onu inşallah izlemişsinizdir. Normal böyle. Çünkü orada sesi gelmedi. Ben de bilmem arkadaşlar. Tamam, şimdi videoyu geçelim biz. Evet, bekliyoruz. Aha. Hadi güzel bir harita ver aga. İyidir. Hadi lan, hadi. Ah. Şöyle bir boostlanalım aga. Oğlum bir çekilin önümden lan. Önüme geçiyorlar salaklar. Oğlum. Hayır hayır. Atlıyorum hadi. Tamam, atlıyorum. Hayır ya. Oğlum hadi. Öleceğiz, kesin öleceğiz. Kesin kesin yüzde yüz aga. İmkansız aga. Hadi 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 hadi. Yes be, işte bu. Tamam, hangi harita gelecek? Oha, bot beş geldi lan. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bot beşi kazandım. Ama göstermemiş orada. Aha işte. Geldik aga, inşallah en sevdiğim haritalardan biridir kendisi. İnşallah yeneriz aga yani. Bu harita bayağı iyi oranındır. Hadi aga hadi gir. İşte bu, hadi en öndeyim aga. Oğlum ama geçecekler adamlar ben. Oğlum dur ya. Ama ne oldu? Aga ya. Aga ya. Öldük ama ya. Nerede doğduruyor beni salak salak oyunu. Hadi lan. Şuradan şöyle geçeriz de artık adamlar geçtiler beni. Bak nerede adam? Oo, arkadaş bu ne Ya? Lan hadi oğlum. Kazanacaksan kazan salak kız. Ne? Evet arkadaşlar. Hadi güzel bir harita göndereceğim. Ama ne lan bu? Ha, düşmedik işte bu. Ama bayağı bir arkadayız zaten. Kazanabilir miyim? Fikrim yok da vurdu mu bana ama? Hadi ama hayır ya. Kaybettik yüzde yüz. Hadi lan geç sen de ha. Tamam, kazanabilir miyiz? Şansımız var mı aga? Bilmiyorum. Yani var galiba. Evet arkadaşlar. Haritamız geliyor. Çok iyi. Süper Slide'ı severiz be, işte bu. Bazen güzel hareketler yapabiliyorum, bazen değil. Oğlum ama ya. Bu ne şimdi ama? Aga ya. Hadi hadi hadi. Tamam. Oğlum ama bu ne? Salak karakter ama ya. Hadi ya. Yenelim ama ya. Nasıl atlamak yaptım ben? Dur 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 dur, öleceğiz öleceğiz. Hadi hadi yes. İşte bu, tamam. Hadi ya. Şansımız var mı ya? Hadi hadi hadi, değil mi değil mi? İşte bu, değil mi değil mi? Yes be aga ya. Sonunda üçüncü geldik buraya. Hadi be, son haritada güzel bir şey. Block beş. Aa. Bu da iyidir. Ama Block Dash gelseydi daha çok sevinecektim. Oğlum ne? Oğlum ya. Hadi yani güzel bir harita. Of ya.
Bu iyidir de adamlar hep ittiriyor beni ya. Kötü o yüzden bunu sevmiyorum çok. Aa doğru çıktı ilk defadır. İlk defa dediğimde bak nasıl ittiriyorlar oğlum, düşüyordum az kalsın. Hadi lan. Geçer miyiz lan? Hadi işte bu sonunda güzel bir şeyle geçtik aga. Gele gele bu harita geldi lan. En sevmediğim haritalardan biri. Kesin öleceğim ama ya. Bak nasıl harita, hiç sevmiyorum bunu ya. Sen nereden çıkıyorsun? Top. Top B T S. Hadi lan. Salak şeytanı gel. Hadi lan. Hadi lan işte bu hadi. Hadi lan geçer miyiz lan? İşte bu. Bizde maç. Hadi lan güzel bir harita. Severiz severiz. Buraya atlayabilir miyim lan? Aha. Hiç bu şeylere girmeden. Ay bomba var. Patlayacak. Hadi lan bomba. Bir kişi eğlendi bile. Yumruk var adamda lan. Sıçtı. Korkuyorum lan. Bu adama çok yaklaşmayacağım. Dur. Dur abi dur dur dur. Bomba yağıyor. Tam. İki kişi gitti de. Bomba patlaması oluyor buralarda. Dur aga şeytan çıktı bir yerden. Dur neler oluyor? Aga bir salın beni. Aga neler oluyor? Aha. İskelet düştü aga. Bunda da var mı lan? Yumruk veya böyle. Varsa kötü. Lan var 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 var. Lan burada iskelet duruyor. Nereye gideceğim lan? Hayır. Ha ha düştü. Hadi adamla biz kaldık. Hadi lan. Aha böyle geliyor. Yes be. Budur oğlum ya.
İşte bu an. Sonunda oğlum.
You can download Fortnite on your favorite iOS.
Evet, geldik. Bir maç daha atalım ya. Daha iki maç atalım bence. Ya da üç. Nereye? Lan hadi ben seçeceğim bu sefer. Bir tanesini. Oğlum dur, oha oha seçmeyeceğim, bırak. Vazgeçtim, vazgeçtim. Ölersem tekte yenecekler adamlar. Aga ya. Hadi lan gel. Lan nasıl bir şey lan bu? Hazır bittik aga biz. Bittik oğlum ya. Nasıl iş lan bu öyle? Çok kötü oldu ya. Of. Bu sefer güzel oynamaya çalışacağız. O Tilefall gelmezse tabii. Çünkü Tilefall bizi zorlayacak. Oğlum ama neden geliyor? Evet arkadaşlar, geçmeye çalışıyorum. Ama çok zor bu. Hadi geçin ama geçin. Hadi vuruyorlar bana ama. Şimdi sadece geçemeyeyim. Oğlum ya. Bu ne ya? Üç, iki kere vurdular. Üç kere vurdular. Aga bu ne ama? Hadi lan oyuna girsene lan karakter. İki saat bekletiyor beni bu salak oyun. Hadi oğlum. Hadi lan. Daha ne kadar bekleteceğim beni? Oğlum ama. Hadi lan. Aha hadi geliyor mu? Yes işte bu sonunda lan. İki saattir şey arıyorum burada. Hadi. Sonunda be. Sonunda güzel harita verdin lan. İki saattir bunu arıyoruz. Bu neymiş oğlum? Sanki Block Dash kadar zor mu bunun çıkması? Umarım da kaybetmeyiz çünkü kaybedersek bu kadar beklememiz boşuna gidecek. Yani çok kötü. Oğlum bir salın beni. Aga bir salın ama. Salın biraz ya.
Hadi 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 vurma bana. Vurma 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 vurma. Yes be. Sonunda güzel harita geldi ve yendik aga. İnşallah şimdi gelen bir tane Super Slide ya da e, Bot beş. Ondan sonraki haritada Block beş gelsin. O zaman mükemmel ama mükemmel bir tur olacak aga. Hadi lan. Ver bana güzel harita Stumble Guys. Hadi lan Stumble Guys. Yes be, bunu da seviyorum. İyi oldu vermesi. Tamam şimdi hemen atla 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 atla. Lan bu ne lan? Oyun hacker oldu oğlum ya. Oğlum ama ya. Ama ya zaten zor geliyor harita. Güzel sevdiğim harita. Oğlum ama. Bir de nasıl checkpoint yok ya? Sinirim bozuluyor artık. Hadi lan. Salak oyun. Hadi lan geçmeye çalışacağız da. İnşallah. Oğlum ama bir. Oğlum ellemeyin bir beni lan. Ellemeyin beni. Elleme elleme salak karakter. Sonunda be seviyorum seni. Stumble Guys verdin bana. Güzel bir yer. Tamam. Oğlum en, en sağdayım lan. Bu ne işte lan. Hadi lan. Ver bana bir block dash. De bitirelim şu işi ya. Oğlum ama ne lan bu lazer? Bıktım ama lan bu lazer. Yüzde yüz öleceğim şimdi ama. Of ama ya. Ne bu oğlum ama? Bir block dash veremedin kanka. Dur uğraşıyoruz burada bir block dash için. Ya oğlum ya. Block dash çıktı da. Hmm. Aha ölüyorlar lan. Ne oluyor lan? Ölüyorlar adamlar. Ne çabuk. Tamam tamam tamam. Aha uzaylıda yumruk var aga. Kaç hemen. Başkalarında da vardır belki. Nereden bileyim ben. Hadi lan. Şeytan kaldı sadece. Kazanır mıyız lan? Hadi lan. Hadi bir yumruk. Hadi lan. Hadi öl lan. Hadi öl lan. Salak oyun oğlum ama ya. Ne lan bu?
Oğlum ne lan bu? Of ya. Böyle işte ama nasıl geçemedim lan ben oradan? Ama nasıl oğlum ama? Oğlum ya. Hadi o zaman bu sefer yenmeliyiz aga. Oğlum vereceğim haritayı, ne bu? En önde doğdum ama ne bu yani? Gerçekten vereceği haritayı ben. Oğlum. Bu harita var ya. Lan oyuna ne oldu lan? Oyundan attı lan beni. Of. İyi bari attı oyundan beni. Güzel oldu. Beklemedik o iki saat o kötü yeri. Hadi lan. Şimdi de bunu beklemeyeceğim oğlum bak. Birkaç kere daha bekletirseydi videoyu kapatıp gidiyordum oğlum ama. Neymiş lan bu? İki saattir uğraşıyoruz burada. Oğlum ama tayıl falan gelme. Oğlum hadi ben kendim yeneceğim. Bu sefer gerçekten kendim yeneceğim. Gerçekten. Oğlum ama. Salar salar tabii kendim yeneceğim de. Salmıyorlar aga. Tek yaptılar bile onu. Yapmadılar da hadi gideyim aga. Ha bak orada da. Orada da. Orada da. Hadi hadi işte bu sonunda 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 be. Sonunda be. Oğlum ama. Ölüyordum orada ya. Gerçekten. Ne sevdim. Aha gördünüz mü az önce otuz bir kişi vardı. İşte bu be, otuz biri severiz aga. Hadi lan güzel bir harita ver oğlum ya. Ya Super Slide ver. Ya da başka böyle güzel harita. Değil böyle bok gibi böyle. Bayrak kapmaca verme. Futbol. Oğlum ama. Futbolu gerçekte çok seviyorum da. Oyunda bok gibi. Oğlum ama bayrak kapmaca şimdi. Oğlum ama ne lan bu? Beni gerçekten trollüyor başıncı. Geldi. Oo. Bırak dostlar. Şu dragonu bir öldüreyim. Ben şimdi gelmiyor. Lan gelme lan. Gelme ama. Salak karakterler lan. En sevmediğim harita lan. En sevmediğim harita. Lan gelme oğlum. Git bu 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 yerden.
Ha güzel öndeyiz, güzel. Hadi lan şurada bir haritayı bitirsek de yensek onları lan. Oğlum ama ne lan bu? Ölüyor mu? Lütfen öne geçmesinler lan. Geçerseler çok kötü olacak. Hadi bakalım. Şu Dragon'a bir vuralım. Ama iskelet gitemedi galiba. Gitti mi? Gitti. Sen bir git kanka. Sen bir git oğlum ya. Oğlum bak geliyorlar adamlar. Geliyorlar adamlar. Hayır hayır. Hayır hayır. Oğlum tamam tamam. Düzeltin düzeltin kendinizi. Düzeltin. Kanka sıçacak şimdi ama. Gerçekten kaç tane dragon var hani bunlarda? Oğlum ya. Ne lan bu dragon dragon dragon? Inferno lan. Ne bu lan oğlum? Kaç tane Inferno geldi onlara? Üç tane mi? İki tane mi? Kaç oğlum? At şuraya. Lan hadi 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 hadi. Hadi palyaço hadi. Oğlum ama nereden neden önüme geçiyor? Palyaço. Ha ha ha. Ha. Tamam. Hayır yes işte bu budur lan. Sonunda be. Oğlum ya. Aha yedi kişi. Hadi bir block dash yapıştır. Aa, videonun tadı çıksın biraz ya. Bıktım ben böyle işten. Hadi lan. Bir block dash ver bize ama. Hadi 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 hadi. Oo, Space Race'i seviyorum da. Block dash istiyorum ama. Tamam şimdi yeneceğiz mi bilmiyorum. En güzel öndeyim. En güzel önde ne lan? Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen geç hemen geç hemen geç hemen geç arkanda. Arkamda oğlum ya. Çok zaman kaybettik. Ha işte bak bokun boku geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yes işte bu adam düştü. Oğlum çok sevindim lan şu an. Hadi lan hadi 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 hadi. Hadi lan hadi hadi geçeriz oğlum ya. Ya burasını seçeceğim ben ya. Umarım inşallah doğmazsan güzel güzel ortamız oldu. Yes işte bu. Bir yerimiz daha geldi. Tamam. Abi sonunda ya.
İyi oldu. Şimdi ben bir block dash şeyi istiyorum. O yüzden videoyu durduracağım ve block dash gelene kadar uğraşacağım. Öyle bir şey. Block dash gelince de videoyu açacağım arkadaşlar. İnşallah da sonuncu turda gelir. Çünkü birinci veya ikinciye gelirse çok az oynayacağız. Yani o da kötü yani. Yani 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 yani. <laughs> Tamam, geçtik burasını. Şimdi bakalım neler geldi. Hadi bakalım Super Slide ver bize. İkinci haritada Super Slide arıyoruz. Üçüncü haritada Block Dash. Hadi lan. Hadi oğlum ya. Kaç saat bekletiyorsun bize? Hadi lan. Ha, bu da iyidir. Evet arkadaşlar, burasında birinci geçtik. İyi yani. Şimdiki hedefimiz tabii ki de Block Dash olacak. Hadi abi. Hadi Block Dash. Hadi ya. Hadi sonuncu yere geldik. Ver. Super Slide. İyidir. Bu sefer bunda ıı, yapmayacağım aga. Dur, dur, tutmayacağım videoyu. Geçtik. Güzel. Şöyle bir geçecek. Tamam, şöyle bir geçecek. Oğlum ama ne oldu ya? Oğlum ama ya. Çok kötü oldu ama ya. Kaybettik işte. Hareketler denersek belki yeneriz de. Benden hareket çıkmaz lan. Super Slide'da. İşte bak. Bunu bok gibi oynuyorum lan burada. Oğlum ama nasıl lan? Ben bu kadar da kötü oynamıyordum lan. Gerçekten hareketler yapabiliyordum ama biraz paslanmışım gibi bir şey lan. Ha işte. Aha, ikinci haritada Super Slide güzel. Çok güzel. Tamam, bu sefer artık kazanmaya çalışacağız kanka ya. Bu kadar da hızlı oynamam bu Super Slide yani. Bu kadar da noob değilim yani. on beş bin kupamız var yani. Bir Super Slide'ı mı kazanamayacağız gerçekten? Oğlum o beni blokladı lan. O beni gerçekten blokladı birisi orada. Anlamadım kim ama. Tamam. Şöyle şöyle. Oğlum ona demedim, birinci olacaktım kesin. Oğlum ha. İkinciyiz. Güzel ya. <laughs> Tamam. Hadi Block Dash arıyoruz üçüncüde. Hadi abi. Hadi lan ver bize bir tane. Block Dash aga. Hadi ya. Ne lan bu? Başka bir harita mı yok lan? Başka bir harita Verseydi lan bari. Bu ne lan? Birinci haritada çıkması gereken şeyi verdi salak oyun. Aga bu ne ama ya? Lan boşu boşuna oğlum ya. Bırak uğraşmayacağım ya. Böyle iş. Bir blok dash'i bir blok dash için neler yapıyorum, oyun hala vermiyor lan. Neymiş lan bu da? Hadi lan öl. Öl aga öl. İşte bu. <laughs> Oğlum free win aldık lan. Ay şimdi ben böyle oyunun. Lan ne lan bu? Free win aldık derken bu boklu bizi. Ya bırak ya. Kafasını kırayım senin ya. Ne lan bu böyle? Oğlum bende de olsa şimdi ağzına vuracaktım orada seni, yenecektim seni. Salakı salağı ya. Oğlum ama parası olanlar zaten oğlum ama. Ne lan bu böyle? Başlarım böyle oyuna da artık. Bırak oğlum ya, yapma. Tamam sonunda gene geldik buraya. Hadi ya. Hadi lan bu sefer istiyorum ama bak altı kişi var ki. Güzel hadi lan. Hadi ya. Gel artık Block Dash ama ya. Kaç zamandır seni arıyorum bak. Hadi oğlum ama. Seni de seviyorum tamam. Bütün haritaları verdin lan başka. Başka. Oğlum ama ya. Uğraşmak, uğraşmak istemiyorum ama ya. Yeter ama ya. Video çok uzun oluyor ama ya. Böyle iş istemiyorum ama ya. Video on dakika yapıp bitirecektim lan. Bu ne oğlum ama ya. Sinirimi bozuluyor ya. Yeneriz inşallah hadi. Sen de dragon gibi git yanımdan Inferno. Hadi lan. Üç kişi burada. Tamam o dragon gitti. Oğlum ya. Bu ne? Arkadaşlar bu bu arada son yapıyorum bunu. Bundan sonra da video bitireceğim. Yani çok uzun oldu video artık. Ne diyeyim ben bu şey. Yani gelecekse gelecek, gelmeyecekse gelmeyecek aga. Uğraşamayacağım ben bir tane blok dışı için kaç saat böyle. Lan vere vere ikinci haritada verdi ya. Of ama ya. Of ama. Oğlum ya. Kaç zamandır uğraşıyorum lan ben burada. Biraz şey oldu lan. Verdin tamam da. Niye ikinci şeyde, ikinci turda oğlum sonuncu turda verecektim bari. Bitirecektik lan işi. Salak gibi çok kötü oldu ama ya.
Oğlum ya. Ölmeyin ha. Uzun sürsün biraz oyun. Burada kesin bir kişi falan ölecek. Oğlum şaka mı yapıyorsunuz? Bin kişi öldü ya. Lan ne lan bu? Ne lan bu ama ya? Ya ne böyle oğlum? Biraz pro değil misiniz lan siz ya? Biraz pro oynayın. Ya böyle bir şey ne ya? Şimdi vere vere İnşallah iyi bir şey verer yoksa tamam iyi de evet sonuncu şeyimiz, ondan sonra videoyu kapatıyorum aga. Oğlum ya. Bir salın ya beni. Bu salak yerden ama. Hadi lan pin vurmadan bu taş bana. Oğlum ama ya. Çok arkaya getirdi beni salak. Hareket deneyeceğim. Zaten yenme şansım yok. Oğlum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinize de bye bye.